Merhaba sevgili izleyiciler. Kur'an'ı okumayan, Kur'an'ı anlamayan kalmasın isimli çalışmamıza devam ediyoruz. Maide suresi kırk yedinci bölüm elli bir ve elli altıncı ayetlerin mealiyle okumamızı sürdürüyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla elli birinci ayet. Ey iman edenler! Yahudileri ve Hristiyanları veli edinmeyin. Onlar birbirlerinin velileridir. Sizden kim onları dost edinirse şüphesiz o da onlardandır. Allah zalimler topluluğuna hidayet vermez. elli iki. Kalplerinde hastalık bulunanların başımıza bir felaketin gelmesinden korkuyoruz diyerek onların dostluklarını kazanmaya çalıştıklarını görürsün. Belki de Allah müminlere katından bir fetih veya başka bir başarı getirir de onlar içlerinde gizledikleri şeyden dolayı pişman olurlar. elli üç. İman edenler de sizinle beraber olduklarına dair bütün güçleriyle Allah'a yemin edenler bunlar mıydı derler. Onların bütün yaptıkları başa git, boşa gitmiş, sonuçta hüsrana uğramışlardır. elli dördüncü ayet. Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse bilsin ki Allah öyle bir kavim getirecektir ki Allah onları sever. Onlar da Allah'ı severler. Müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı vakarlıdırlar. Allah yolunda cihad ederler ve hiç kimsenin kınamasından korkmazlar. İşte bu Allah'ın dilediğine verdiği bir lütuftur. Allah'ın lütfu geniştir. O her şeyi bilir. Sizi, elli beşinci ayet. Sizin veliniz ancak Allah'tır. Peygamberidir. Bir de Allah'ın emrine boyun eğerek namazı dosdoğru kılan, zekatı veren müminlerdir. elli altıncı ayet. Kim Allah'ı, peygamberini ve iman edenleri veli edinirse bilsin ki Allah'tan yana olanlar mutlaka galip geleceklerdir. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet sevgili izleyiciler, kırk yedinci bölümümüzü tamamladık. kırk sekizinci bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.